Sarı Spatula kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kahvaltı için şipşak 5 dakikada hazır olacak hemen bir pizza yapacağız. Biz çiğ köfte aldığımızda lavaşlarımız kalıyor. Bunları değerlendirmek amacıyla aslında yaptığımız bir şey. Fakat çok da güzel oluyor. Size de fikir olsun diye video çekmeye karar verdik. Öncelikli olarak arkadaşlar malzemelerimizi bir gözden geçirelim. Lavaş, bir kaşık salça, bir su bardağından bir parmak eksik su, kekik, baharat olarak kekik kullanacağız. Tuz da kullanacağız fakat tuzu şöyle, kullanacağınız sucuk tuzluysa tuz kullanmanıza gerek kalmıyor. Fakat sucuğunuz tuzsuzsa biraz tuz da kullanabilirsiniz. Mantar, mısır, kaşar peyniri, sucuk. Bunlar aslında evde olan malzemeye göre değişen bir şey. Normalde kırmızı biber, yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Zeytin de ekleyebilirsiniz. Biz şu an evdeki malzemelerle bu şekilde yapacağız. Başlayalım. Arkadaşlar öncelikle işimize tavamızı yağlayarak başlayacağız. Tavamızın dibine birazcık sıvı yağ koyuyoruz. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar bir tane lavaşımızı alalım. Şöyle altına. Daha sonra ikinci lavaşımızı da alalım. Tersi yönüne şu şekilde etrafını tamamen kapatacak biçimde. Şöyle içeri içeriye katlayalım. Şu aşamada alt tabanı için iki tane de yeterli olabilir. Sizde lavaşınız çoksa bir tane daha koyabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar daha böyle puf puf olması açısından lavaşlarımızı sarıp şöyle şöyle küçük küçük ince ince keserek her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde dağıtıyoruz.
Şöyle sarıyoruz lavaşlarımızı. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Yani yapmanızı öneririm. Kahvaltı için çocukların da çok seveceği bir tarif olur, emin olabilirsiniz. Evet, bu şekilde lavaşlarımızı doğradık. Daha sonra arkadaşlar salçalı sosumuzu hazırlayacağız. Şöyle göstereyim. Bir su bardağından bir parmak eksik su. Üzerine birazcık kekik. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz baharat kısmını. Ve ben birazcık tuz ekleyeceğim. Benim sucuğum tuzsuz çünkü. Şöyle. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar lavaşlarımızın üstünde gezdiriyoruz bu sosumuzu.
Evet, her yerine böyle dağıtalım. Ve şimdi malzeme kısmına geçelim. Öncelikle dibine birazcık kaşar koyacağız ki üstüne koyduğumuz malzemeler yapışsın. Evet, malzemelerimizi yerleştirelim. Bu kısım da sizin isteğinize göre şekillenecek bir kısım. Malzemelerini koyuşunuzu, şekil sıranızı falan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle sucukla başladım. Üzerine mantar da koyacağım ben arkadaşlar. Mantarı herkes sevmeyebilir. Bunu da çıkarabilirsiniz. Ben olan olmayan bütün malzemeleri, kullanabileceğiniz her şeyi açıklama kısmında belirteceğim. Yani bu tamamen evde olan malzemeye göre şekil alan bir pizza oluyor bizim evde. Bunu fırında da yapabilirsiniz ama böyle ocakta daha pratik oluyor. Şöyle yerleştirdik mantarları da. Üstüne de şöyle mısır koyacağım. Ve arkadaşlar şimdi bunu ocağıma alacağım.
Şöyle kalan kaşar peynirini son dakikalarında tekrardan koyacağım. Şöyle kısık ateşte arkadaşlar, kısık ateşte tavanızı sürekli böyle hareket ettirerek kısa zamanlar içerisinde her tarafının pişmesini sağlayacağız. Altının tamamen kızarması ve üstüne koyduğumuz malzemelerin pişmesi gerekiyor. Bu şekilde pişme süresini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Altını sürekli kontrol edeceksiniz ve tavanızı sürekli sağa sola hareket ettirerek her yerinin güzelce eşit bir şekilde kızarmasını sağlayacağız. Şöyle tavamızın altını kıstık. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben biraz bu tarafta kısıkta, yani büyük olan ateşte kısıkta pişirdim. Daha sonradan küçüğü aldım. Yine kısığa çevirdim. İyice mantarların pişmesi için altı yeterince kızardı. Şöyle altını göstereyim size. Şöyle. Şöyle bakabilirsiniz. Birazdan servis aşamasında zaten göreceğiz. Şimdi pişmesine yakın bir zaman olduğu için şöyle mantarların üstüne de kaşarlarını koyup bir daha kapatacağız kapağını. Mantarları çok çok ince dilimlerseniz pişmesi daha garanti olur. Pişmediği durumlarda biz, pişmediği genelde olmuyor ama pişmezse, yani mantarları büyük doğramış olursanız böyle bir 5-10 dakika fırına verebilirsiniz. Şöyle mantarı üstüne kaşarlarımızı da koyduk. Kapatıyoruz şimdi kapağını. Şimdi kaşarlarımızın da erimesini bekleyeceğiz. Evet, pizzamız tamamdır. Şöyle altını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oluyor. Şimdi bunu şöyle tahtamızın üstüne aldık. Birazcık sıcak, o yüzden aslında biraz bekleyip de keserseniz <laughs> sizin için daha iyi olabilir. Ben şimdi size göstermek için şöyle keseceğim. Makasla keserseniz daha iyi olabilir aslında. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Pizzamız bu şekilde oluyor. Gerçekten çok basit. Kısık ateşte sadece böyle yavaş yavaş pişiyor. O yüzden böyle kahvaltıyı hazırlamadan bir yarım saat önce yaparsanız daha güzel olur. Yavaş yavaş bu da içindekiler, bütün malzemeler de pişmiş olur. Yaptığınızda pişman olmayacağınız bir pizza. Yapanlara afiyet olsun diyorum. Kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ederim.